Bir sene önce çekilen bir Türk fenomenin olay videosunu hatırlattı. İşte Mertcan Bahar ve arkadaşlarının yaptığı o korkunç deneme. Dalga geçercesine tüm güvenlik önlemlerinin alındığını iddia ediyorlar ve tüyler ürperten denemelerine başlıyorlar. Türk fenomenin bu denemesi başarısız olsa da bir hayvana yapılan bu zalimliği affettirmiyor ve cezasız kalmayı hak etmiyor. O halleri hayranlarını üzdü. Ünlü oyuncu gözyaşlarına boğuldu. Ünlü yaşam koçu Doktor Aşk, Soyluer ailesinin biricik kızı Naz Soyluer'le Naz Hanım'ın restoranından el ele çıkarken görüntülendi.
Taylan Bey bir açıklama yapmayacak mısınız? Taylan Bey, ilişkiniz nasıl gidiyor?
Taylan Bey bir açıklama yapabilir misiniz?
Harika gidiyor arkadaşlar.
Evlilik ne zaman?
Taylan
Yakın alır mıyız güzel haberleri sizden?
Bey, İyi günler arkadaşlar. Taylan Bey bir açıklama yapmayacak mısınız?
Ama beni esas çileden çıkaran o son damla oldu. İşte o an karar verdim. O herif benim mutluluğumu nasıl çaldıysa ben de onunkini çalacaktım. Aşkı bana öğretiyordu ya hani. İşte şimdi pişman olacaktı. İstanbul'da Paris esintisi. Naz Soyler'in Fransız restoranı açıldı. Soyler'in sevgilisi ünlü yaşam koçu Taylan Günebakan da sevgilisini açılışta yalnız bırakmadı. İş ve sanat dünyasının ünlü isimleri de bu açılışta buluştu. Ünami Fransız, sade ama şık bir açılışla özel lezzetlerini tanıttı.
Yemek yapmak sizin için ne ifade ediyor?
Yemek yapmak benim için sadece doğru malzemeleri bir araya getirmek değil. Doğanın mucizelerinden faydalanıp ortaya bir eser çıkarmak gibi. Bir nevi benim kendimi iyileştirme şeklim. Hatta şifa bulmak ya da hayata kök salmak gibi de diyebilirim.
Doktor Aşk'ın sevgilisi Naz'ı elinden alacaktım. Naz Soyler, iyi eğitimli, görgülü, akıllı ve çok güzel. İnsan değil, bir tanrıça sanki. Ama kusurlu bir tanrıça. Tam bir düzen delisi. Kimsenin aşamayacağı sınırları, keskin kuralları var. Duvarlarını aşmak, Everest'e çıkmaktan daha zor. Naz Soyler. Tam bir çetin ceviz. Yok yok, daha beter. Demir leyt. Ben gündüzsem o gece. Ben ateşsem o buz.
Günaydın Naz Hanım.
Günaydın.
Günaydın Naz Hanım, hoş geldiniz.
Günaydın. Lekeli bu. Değişsin lütfen.
Kusura bakmayın.
Tekrar ütülensin. Hı hı. Öğleden sonra Nihal Hanımlar gelecek vakıftan. Yalnız lale alerjisi var. Onun yerine sarı küçük güllerden koyacağız. Çiçekçi hazırlayınca getirecek.
Tamam Naz Hanım.
Günaydın Naz Hanım.
Size de Kandemir Bey.
Kimin neyi sevdiğini hiç atlamıyorsunuz.
İşinin ehli bir şef garsondan öğrenmiştim.
Ne güzel.
Öğleden sonra Nihal Hanımlar gelecek vakıftan. Şu an bizim için Amerikan başkanından bile daha önemliler. Onların servisiyle...
Bizzat ben ilgileneceğim. Siz hiç merak etmeyin.
Size iyi çalışmalar.
Size de.
Buyurun. Teşekkür ederim. Günaydın. Günaydın. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun Naz Hanım.
Günaydın.
Günaydın şefim. Konfi mi hazırlıyorsunuz?
Aynen Naz Hanım. Ben onları kullanmıyorum.
Lütfen reçeteyi uygulayın. Burcu, servis sırasında krem brülenin üstünü çok yakmayın, olur mu?
Tamam Naz Hanım.
Şekeri frambuazdan önce serpelim ki tereyağıyla karamelize olsun. Frambuazı sulandırmasın.
Naz Hanım, vakıftakiler menüye bayılacak.
Maalesef. Vakıf işi iptal.
Nasıl yani?
Hayır yani anlamıyorum gerçekten ha. Durup dururken. Ya niye böyle oldu ki? Ya ne güzel her şey yolundaydı işte.
E ne dediler peki?
Hiç. Eski çalıştıkları yerle devam kararı almışlardı falan filan. Geçiştirdiler bildiğin.
Bizim bu şef meselesini bir an önce halletmemiz lazım. Yoksa herkes bizi böyle geçiştirmeye başlayacak.
Bence de. Ne yapsak ya biz? Hı? Kapımızda şurada kuyruk olan adaylardan hangisiyle çalışsak mı? Kız, Fransa'dan özel şef mi getirsek?
Ya durum ciddi. Öğlen bir şekilde doluyoruz tamam ama akşam masa sayımız az. Şef desen zaten bizimle inatlaşacak diye doğru düzgün iş yapmıyor.
Nazcığım canım, ben biliyorum zaten bunları, farkındayım yani. Ama yani bizim verdiğimiz maaşa başka bakan yok. Vallahi ne ekmek, okka köfte. Köfte ekmek mi satsak ha? Hı? Naz'ın yeri.
Siz hep düğünden kaçan gelinlerin hikayelerini sevdiniz. Eskiye tekmeyi vurup yeni hayatına koşmalarını istediniz. Peki ya geride kalanlar? Onlara ne olur? Hiç merak ettiniz mi? Hazırsanız başlıyoruz. Size kalbi acıyan bir adam neler yapar? Hepsini anlatacağım. Teşekkür ederim. Limon kalsın. Çayın tadını bozar. Buyurun.
Teşekkürler. Eyüp Şef diyorduk. Demek uzun yıllar birlikte çalıştınız, doğru mu?
Eyüp şefim ve birçok şef. İsimlerin hepsi orada yazıyor.
Fransız mutfağında iddialı olduğunuzu söyledi Eyüp Şef. Bugüne kadar adınızı duymadığıma şaşırdım.
Olur öyle şeyler. Mesela Eyüp şefim söyleyene kadar ben de böyle bir mekanın varlığından haberdar değildim.
Yani iki bilinmeyenin eklem gibi. Ama buradan süper bir sonuç çıkabilir. Bakarsınız sizi de bizi de duymayan kalmaz.
Niyetim tam olarak bu. Herkes bizi konuşmalı.
Biz zaten dikkatleri çekmeye başlamıştık.
Sizin dikkatleri çektiğinizden eminim. Sizin kadar zarif ve güzel işletmeciler bizim sektörde pek görülmez.
Bunu kastetmedim.
İltifat hakkımı kullandım.
Menümüz aslında bizim bayağı titizlikle hazırlandı. Çünkü Naz Hanım bizzat ilgilendi.
Menü şahane ama çıkan sonuç vasat.
Siz nereden?
Çalışacağım yeri daha önceden gelip tanımam gerekirdi.
Güzel hareket.
Geçen hafta geldim, yemeklerinizden yedim. Açıkça söyleyeyim mi? Sizin bana ihtiyacınız var.
O yüzden mi bir şefimiz olduğu halde bizimle görüşmeye geldiniz?
Eyüp şefim istediği için sizin iyi bir şefe ihtiyacınız olduğunu söyledi. O yüzden geldim.
Benim anladığım kadarıyla sizin bize yeni önerileriniz olacak o zaman. Doğru mudur?
Mutlaka.
Harika. Harika.
Ne oluyor burada? Arkamdan iş mi çeviriyorsunuz?
Aa, şefim olur mu öyle şey? Sadece tanışmaya geldim.
Çok ayıp, çok ayıp. Aptal değilim ben. Zaten böyle bir şey yapacağınız belliydi. Ne yapsam beğenmiyordunuz.
Gerçekten bakın yanlış.
Buyurun, tarifenize uygun ördeğiniz. Hayırlı olsun size de bu yeni şefiniz.
Şefim gitme. Şefim, bir dinleseydiniz şefim. Bir saniye, bir dakika. Şefim. Gitti. Gitti.
Yalnız bu bana büyük. Herhalde bana uygununu verirsiniz.
Bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Bir izin verir misiniz? Bir dakika biz bir konuşup gelelim. Evet. Ne yapıyoruz?
Green Luna'da çalışmış. Arayalım soralım bakalım memnun kalmışlar mı?
Yok artık Naz. <laughs> Bak Eyüp şefin kulağına giderse çok ayıp olur. Adamın başının etini yiyoruz aylardır bize iyi bir şef göndersin diye. Tamam şimdi gönderdi, ne yapacağız? Yoklama mı çekeceğiz?
Şebnem adamın tavırlarını görmüyor musun? Nasıl ukala? Ya bir de eline düştük gibi oldu.
Düşmedik mi? Ha? Ayrıca sen benim başımın etini yiyorsun aylardır daha iyi bir şef bulalım diye. Tamam bulduk işte sana şef. Ha? Bir sürü başarı belgesi var, ödülleri var. Tam senlik. Ayrıca aynı maaşa da razı. Vallahi daha ne olsun.
Bir terslik var. Ya o CV o adamın olamaz. Adama baksan serserinin teki dersin.
Vallahi baktım. Hatta yetmedi, biraz daha baktım.
Ne diyorsun?
Daş. Net. Vallahi hiç öyle yapma. Adam birazcık abartmış, doğru. Hatta şimdi düşününce sana da hak verdim. Evet, bu adam buradayken... Vallahi işler nasıl gider ben hiç bilmiyorum.
E ben de onu diyorum işte. Ya böyle lakayt bir tip nasıl şef olabilir Şebnem? Mutfak dediğin disiplin işidir.
Tabii. Şefim, çorbayı nasıl karıştırıyorduk? Sola mı doğru mu karıştırıyorduk, sağa doğru mu karıştırıyorduk? Şefim, ay bir dakika, bu tabakları nasıl tutuyorduk şefim? Böyle mi tutuyorduk? Şöyle.
Şebnem tamam sulandırma daha fazla.
Tamam o zaman hadi artık adam ağaç oldu yani. Ha? Hadi gidelim el sıkışalım. Tamam mı? Süper şef. Restoranımızı batmaktan kurtarsın. Lütfen. Lütfen. Lütfen Naz hadi. Gel.
Aa, nerede bu adam?
Mutfakta mı? İşe mi başlamış yani?
Ben sana söyledim ama Şebnem. Adam nasıl olsa eline düştük diye at koşturacağını sandı. Şuna bak ya.
Tamam tamam bir dakika.
Şebnem Hanım, tedarikçinin faturası geldi.
Oha. Çüş be.
Ne oldu?
Ha yok yok tamam yok bir şey yok gerçekten şey. Sorun yok, panik yok. İptal ettiği malzemeleri de yazmışlar. Tamam ben şimdi hemen bunu arayıp hallederim.
Ben de gidip şefle konuşayım.
Meral bana biraz nane getir. Şuradan da avuçları al gel hemen.
Keyfiniz bol olsun arkadaşlar.
Sağ olun, bize katılmak ister misiniz? Dört köşeye koyuyorsun, en tazesini de üstüne koyuyorsun.
Biz sizi yukarıda arıyorduk ama siz çoktan inmişsiniz. Hatta işe başlamışsınız.
Müşteriler beklemez dedim. Gökhan daha fazla karıştırma. Kıvam tamam, daha fazla karıştırma. Meral, soğukta bittiyse işin Eray'ı destekle.
Tamam şef.
Solak mısın sen?
Evet şefim.
Bravo, daha sert. Köpürene kadar. Önceki yumurta köpürecek, sonra krema.
Ki işe başlamadan önce bir konuşsaydık, hatta anlatsaydık.
Anlaşmadık mı?
Bu mutfağın bir düzeni var. Bazı kurallarımız var.
Yazılı olan kuralların hepsini okudum. Eğer söylemek istediğin başka bir şey varsa yine yazılı olarak bildirebilirsin.
Sizin kurallarla aranız pek iyi değil herhalde.
Olur mu öyle şey? Arkadaşlar, arkadaşlar! 2 dakika bana bakın. İşe başlamadan önce bazı kurallarımız var. Onları konuşmamız gerekiyor. Bu kurallara uymayanı uydurmayı bilirim. Kimsenin gözünün yaşına bakmam. Kural 1. Bu mutfakta kimse asık suratta çalışamaz. Kural 2. Yüzü gülmeyen de yemek yapmasın, öyle değil mi? Kural 3. Eğlence yoksa ben yokum. Yoksa buyurun gelin yemeği siz yapın.
Fırat Bey, sizinle bir dakika dışarıda görüşebilir miyiz?
Kural 4. Bıçaklarıma dokunanı yakarım. Eray, burası 10 dakika sende.
Tamam şef.
Harika adam ya. İnşallah kalır.
En azından yüzü gülüyor, diğerleri gibi değil.
Bence erkenden sevinmeyin. Ben Naz Hanım'ı tanıyorsam bu adamı burada tutmaz.
Fırat Bey, farkındaysanız sizi daha işe alıp almadığımızı bile söylememiştik. Biz daha el sıkışmadan ne işiniz var mutfakta?
İstemiyor musunuz yani? İş alınmadı mı?
Yani aldık diyemeyiz. Ama almadık da diyemeyiz. Yani aldık da. Ama bunu kesin bir şey olarak görmeyin. Önce bir ay birbirimizi tanıyalım.
Olur, tanıyalım.
Siz şakacısınız, belli. Aksilik bu ya, ben hiç hoşlanmam. İşte ciddiyeti bir defa kaybettik mi bir daha toparlayamayız. O yüzden sizden ricam lütfen ekibi olumsuz yönde etkilemeyin.
Önce şu konuda anlaşalım. Siz diyorsunuz iş, ben diyorum yemek. Yemek de öyle somurtarak falan yapılmaz. Aşkla yapılır.
Bakın, işinizi sevmenize saygı duyuyorum. Ben de en az sizin kadar seviyorum. Ama kurallar olmadan olmaz.
Çıkmış.
Ne çıkmış?
Saçınız çıkmış. Sizin gibi kuralcı birisine kıvırcık saç zor olsa gerek.
Fırat Bey bakın ben bu laubali tavırlardan hiç hoşlanmam. Lütfen sınırlarımızı koruyalım. Ben bu restoranın sahibiyim. Siz de şefisiniz. Arkadaş falan değiliz yani. Birlikte iş yapıyoruz. O kadar.
Bu daha iyi günlerin Kıvırcık Hanım.
Ay inanamıyorum ya. Mutfağın halini gördün mü?
Gördün değil mi? Sana söyledim işte. Bu adam anormal.
Hakikaten ha. Çılgın. Ya ben bayıldım. Ne? Bayıldım gerçekten. Bütün ekibe çok iyi gelmiş. Herkesin enerjisi değişmiş.
Şebnem ne diyorsun sen ya? Delilik bulaşıcı herhalde. Ya yemek işi şakaya gelir mi? Bunun gazı var, bıçağı var, ateşi var.
Canım mutluluk var. Mutluluk varsa iş var. İş varsa kazanç var. Kazanç varsa para var. Para, para. Kapış?
Ben taktım o ismi sana, çok yanılıyorsun. Seni kimler doldurmuş, kimler senden medet ummuş. Hiç dönüp arkana baktın mı?
Beef Wellington.
Hamuru bitmek üzere şef.
Üşüyor salata.
Hazır şefim.
Frambuazlı clafoutis.
Hazırlanıyor şef.
Harikasınız.
Şefim.
Patronum.
Beyefendi asistanınızmış, öyle mi?
Haberler çabuk yayılıyordu.
Bize sormadan işe başladığınız gibi haber vermeden işe alım da mı yapmaya başladınız? Sırada ne var? Eğer işime son verecekseniz hazırlıklı olayım.
Aa estağfurullah, olur mu öyle şey? Siz bizim başımızın tacısınız.
Bakın, herkes için de konuşmak istemiyorum ama burada bir düzen var. Bunu bozmazsanız daima iyi anlaşırız.
Eğer burada korunası bir düzen olsaydı şefiniz kaçmaz, yerine de ben gelmezdim.
Şefim hamurun kalınlığı yeterli mi?
Biraz daha incelt.
O ne için?
Beef Wellington Naz Hanım.
Efendim?
Naz Hanım, şefimiz lahmacun hamuruyla yapmamızı istedi de.
Ay yok artık, daha neler?
Fransız yemeğine Türk paltosu giydirdim.
Olmaz öyle şey. Hemen orijinali gibi hazırlayın, hemen.
Bu kadar korkmayın canım. Karışmak, kaynaşmak iyidir.
Ama böyle yapılmaz.
Şefim. Her şey yolunda galiba değil mi? Çünkü misafirlerimiz gelir birazdan. Hazırız değil mi?
Biz hazırız Şebnem Hanım.
Değil mi?
Harika. Nazcığım, sana telefon gelmişti. Biz ona bir bakalım. Hadi canım, hadi.
Burcucuğum neden müziğimizin sesi kısıldı? Devam ediyoruz dostlar. Buyurun çalışmaya.
Tamam şef.
Kardeş, şefim. Acaba biraz alttan alıp kadının suyuna mı gitsen? Böyle kendini nasıl aşık edeceksin anlamadım da.
Vallahi söz konusu yemek olunca kardeşim bende geri vites yok. Kimse kusura bakmayacak.
Tamam, kimse kusura bakmasın da sen biraz elini çabuk tut. Çakma doktor bugün dönüyormuş.
Ya yine mi bozuldu?
Baksana ya insanlara. Herkes böyle koloni halinde göç etmiş.
Kandemir Bey, peki siz görüştünüz mü firmayla? Gelecekler mi tamir için?
Teknik servisten birilerini göndermelerini istedim ama muhtemelen bugün gelmeyecekler gibi duruyor.
<laughs> Ben bunlar hep karma diyeceğim ama yok. Aa bak nenem usulü. Biz birinin ahını aldık.
İzninizle.
Ne yapıyorsun?
Adamları arıyorum, ne yapacağım?
Ay onu mu diyorum canım? Sen demiyor muydun Taylan gelecek karşılayacağım diye sabah?
Ay ben onu tamamen unuttum. Şu şef olayı yüzünden.
Sen sevgilinin döndüğü günü mü unuttun?
İnmiştir artık, çok geç.
Hoş geldiniz Taylan Bey.
İyiymiş canım. İyiymiş.
Hayatım affedersin, gelemedim.
Yine göz kamaştırıyorsun sevgilim.
Kızmadın bana değil mi?
Yani daha erken görsem iyi olurdu tabii. Ama kızmadım.
Hoş geldin. Nasıl geçti?
Böyle ayakta mı konuşacağız? Bari bir kahve ısmarla. Zaten gelmedin beni karşılamaya.
Kandemir Bey, bize iki tane kahve gönderebilir misiniz lütfen?
Tabii efendim, geliyoruz. Çözeceğiz, merak etmeyin.
Sağ olun.
Yine mi klima bozuldu?
Evet ya, hiç sorma. Tamire de gelemiyorlar. Taylan, çok güzel. Çok beğendim.
Beğeneceğini biliyordum. Sonsuzluğu anlatıyor. Tıpkı bizim sonsuz aşkımız gibi. Hayat bizi birbirimizle ödüllendirdi. Buna inanıyorum ben. Birbirimizi öylesine tamamlıyoruz ki sonsuza kadar ayrılmayacağımızı biliyorum ben. Sana ve restoranına uğur getirsin. En güzel yere koy.
Merak etme. En güzel yeri bulacağım.
Burada da durumlar çok iyi değilmiş, öyle mi? Vakıf da son anda vazgeçmiş.
Sorma. Yani o işi alsaydık çok iyi olacaktı. Şimdi her şey çok zorlaştı.
Dert etmene gerek yok sevgilim. Sen sıkılma, boş yere üzülme diye ben hallettim.
Vakıfla mı konuştun?
Hayır. Lansman gecesi. Yarınki kitap tanıtım gecemin catering işi artık sizde.
Nasıl yani?
Beklemiyordun değil mi?
Beklemiyordum. Çünkü Unami Fransız catering işi yapmıyor. Biz alakart bir restoranız ya Taylan.
Sevgilim, ben de sıradan bir catering işinden bahsetmiyorum ki. İstanbul'un en hatırı sayılır saygın insanları o geceye katılacak. Şöyle düşün. Yemeklerinizin şöhreti kulaktan kulağa yayılacak.
Biliyorum sevgilim, çok ani oldu. Ama gerçekten senden başka kimseye güvenip bırakamam bu işi. Lütfen beni kırma.
İyi ama Taylancığım biz yarına kadar nasıl hazırlanalım? Eski şef daha sabah ayrıldı. Yeni şef daha yeni başladı.
İyi işte, eskisinden memnun değildin zaten. Yenisiyle belki her şey daha güzel, daha hızlı olur. Ne olur. Hı?